Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün size implant nedir, nasıl uygulanır, nasıl bir süreç izlenir, avantajları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. İmplant, eksik dişlerini yerine koyabilmek için çene kemiği içerisine yerleştirilen vida sistemleridir. İmplant, vücutta doku reaksiyonu oluşturmayan, dokuyla tamamen uyumlu materyallerden üretilmektedir. İmplant, vücut için tamamen güvenilir bir yöntemdir. Biraz daha eskide kalan, diş eksikliklerinde uygulanan köprü ya da takıp çıkarmalı protezler yerine günümüzde implantları önermekteyiz. Kendi dişleriniz gibi çiğneyebileceğiniz implantlarla etkin bir çiğneme gerçekleştirebileceğiniz için aslında sindirim sistemi problemlerinin, mide bağırsak problemlerinin de önüne geçmiş olacaksınız. İmplantlar diş çekimi sonrası aynı anda uygulanabileceği gibi diş çekiminden sonra doku ve kemiğin iyileşmesini beklenerek daha sonra da uygulanabilmektedir. İmplantın çekim anında yapılması ya da bir süre beklendikten sonra yapılması, çekilen dişin hangi diş olduğuna ya da o bölgedeki dokunun durumuna göre karar verilir. Buna karar verecek olan da implantı yapan doktorunuzdur. Diş çekiminden sonra implant için beklenilen süre yaklaşık olarak 2,5-3 ay kadardır. Bu süreç daha fazla uzarsa o bölgedeki kemiğin erimesine, implant cerrahisinin daha zorlaşmasına ya da tam olarak istediğimiz şekilde implantları yerleştirememize sebep olabilir. Aslında biraz da doğru bilinmeyen bir gerçek, dişler aslında canlı ve hareket edebilen dokulardır. Dolayısıyla diş eksiği olan bölgeye dişler yatabilir, karşıt çenedeki dişler o bölgeye doğru uzayabilir, o bölgedeki kapanış yani alt üst çene ilişkisi bozulabilir. Bu durumda implant yapmak güçleşirken öncesinde ortodontik tedavi yapma gereksinimi doğabilir. Bu yüzden diş çekiminden sonra 2,5-3 aylık süreyi aşmadan implantlarımızı yaptırmamız gerekir. İmplant uygulamaları implant alanında uzmanlaşmış, bu konuda ihtisas yapmış doktorlar tarafından yapıldığında çok daha rahat, hastaların konforlu bir şekilde geçirebileceği bir süreçtir. Kısaca toparlamak gerekirse implant tedavilerinizi geciktirmeyin. Geciktirmek ağız içinde daha ciddi problemlere sebep olabileceği gibi ayrıca sindirim sistemi ve vücudun diğer sistemlerini etkileyerek vücut sağlığını da bozabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.